Merhabalar dostlar. Evet, ayı pençesi tohumları bunlar gördükleriniz. Şöyle yakından göstereyim dedim. Kapsüller içinde tabii olmakta. Şöyle bakın, onları üzerinden ayırdım. Şöyle bakın. Antep fıstığı kabuğu gibi. Bunları ayırdım. Asıl başaklar böyle. Bu başaklarda çiçeklerden oluşan tohumlar bunlar. Kapsülleri oluyor her çiçek yaprağı içerisinde. Sonrasında da üst kısımdakiler tam olgunlaşmamıştı. Ben bunları kestiğimde, o yüzden olmadılar. Bazılarını bıraktım yerinde, bahçede, dalda. Oradan atlayıp patladılar. Böyle hani tam hepsi olgun olarak şeyinden almak mümkün değil. Bitkiden almak mümkün değil. Böyle şey yaptılar. Şöyle bakın, fıstık kabuğu gibi. Duman da yanıma geldi. Şöyle bakın bunlar.